BusinessHT Manşet'ten herkese günaydınlar. Ben Ece Mağat. Sevcan Ersözlü ile birlikteyiz her sabah olduğu gibi bloomberght araştırma analistiyle. Sevcan günaydın.
Günaydın.
Şimdi Borsa İstanbul tarafını konuşacağız seninle. Bankacılık tarafını sıkça konuşuyorduk. Böyle bir düşüş vardı, geri çekilme vardı ama bugün de Goldman tarafından gelen bir rapor var. Dolayısıyla bu tarafta tekrar bir ivmelenme Görür müyüz? Bu da Borsa İstanbul'a rivayet eder mi? Tabii ki aslında değişik de bankacılık, bankadan bankaya da değişiklik gösteren tavsiyeler var. Evet, hedef fiyatlarda genelde yukarı yönlü bir güncelleme olsa da diyeyim ve sana topu atayım.
Bankacılık endeksini ve bankacılığa yazılan bu rapor aslında Borsa İstanbul'un imdadına yetişti. Biz 10.600 endeks seviyelerini konuşurken dünkü kapanışta 10.479 seviyesine kadar geri çekildiğini görmüştük. Ve ana endekslerin hepsinde geri çekilme hareketi vardı. Ama bugün bankacılık endeksi %1'in üzerine primlenmeye başladı bu raporun etkisiyle beraber. Ama artık dün HSBC raporu etkili olmuştu bankacılık endeksi üzerine. Bugün Goldman Sachs'ta da benzer şey görüyoruz. Endeks içerisindeki özel bankaların daha öncesinde hepsinin alım yönünde tavsiye verildiğini görürken artık burada daha seçici olan bir politikaya doğru gidildiğini görüyoruz yabancı yatırımcı ve yabancı yazılan raporların nezdinde de. Bu da önümüzdeki süreçte aslında her ne kadar büyüme verisini takip ediyoruz, son çeyreklerde büyümenin yavaşladığı bir sürece gireceğiz. Daha seçici olan bir eğilim olduğunu ve bir miktar daha işlerin zorlaşabileceğini bize gösteriyor. Bir taraftan neyi takip ettik? Bugün önemli hem bilançolar vardı hem şirket haberleri vardı. Hepsinin bugün Borsa İstanbul'a katkısı oldu ama pozitif bir açılış yaptık. Bunu söyleyebiliriz. Yükseliş bazlı olarak da yaklaşık 5 dakika öncesine baktığımızda aslında en büyük katkıyı İşCTR'nin sağladığını görüyoruz. O da Goldman Sachs'ın raporuna geçtiği için. Baktığımız zaman da yükseliş bazlı katkıyı Aselsan sonrasında İşCTR yapıyor. Aselsan %3,56, İşCTR ise 2,26'lık bir yükselişi var. TAV, Garanti ve Bera'da aslında bu yükselenleri takip ediyor. Düşüş bazlı olarak baktığımız zaman da ise bugün iki farklı bilanço takip ettik. İki büyük perakende devi Şok ve Ülker tarafından ve Migros da buna eklenmiş biçimde perakende devlerinin aşağı yönlü gittiğini görüyoruz. Şok'ta, Ülker'de, Migros'ta geri çekilme hareketi var. Anadolu Efes ve Galata Wind'de de yine en büyük düşüş bazlı katkıyı sağlayanlar, baskıyı yaratanlar arasında karşımıza çıkıyor deyip şirket haberlerimize geçebiliriz.
Evet, bakalım şirket haberlerinde neler öne çıkıyor ve neler şekillendirecek bugün borsayı.
Evet, Petkim'den de bilanço aldık. Burada ilk çeyrekte 871 milyon TL net kar açıklandı. Enflasyon düzeltmesinin olumlu etkilediğini görüyoruz. Notlarımız var. Oradan da aslında aktaralım. Bu süre zarfında ben de notumu açayım. Ve bunun dışında periferisinde neyi aldık? Şok ve Ülker'in bilançolarını takip ettik. Onlara dair de notlarımızı veriyor olacağız. Petkim'den 16,5 milyon TL'lik bir satış gelirimiz var. Yıllık bazda %1 büyüme var. 2 milyon TL FAVÖK ve 871 milyon TL net kar var. Şu anda baktığımızda piyasa üzerine çok büyük bir mayol etkisi olmadığını söyleyebiliriz bu bilançonun. Şok Market'te ise birinci çeyrekte 11,9 milyon TL net kar elde etti. Baktığımız zaman da burada satış gelirlerinin yıllık %4 arttığını görüyoruz Şok Market'te. 37,2 milyar TL'ye ulaşmış. Brüt kar marjı geçtiğimiz senenin aynı dönemine kıyasla 1,9 puan düşmüş, 18,5 olarak gerçekleşmiş. Stok düzeltmesi marjlar üzerindeki olumsuz etki yaratmış ve yıllık nominal bazda artan %100 asgari ücrette personel giderlerinde reel bazda %28 artışa neden olmuş. Personel giderleri toplam faaliyet giderleri payı içerisinde %57'ye yükselmiş. Biz hep konuştuğumuz bugüne kadar aslında enflasyonu fiyatlara yansıtabiliyorlar hikayesi, işte asgari ücretlerdeki artışın personel giderleri üzerinden negatif etkilediği bir senaryoya döndüğünü görüyoruz şok market cephesinde. Ülker'de de benzer dinamik var aslında. Burada Ülker'in ilk çeyrek karı 2,1 milyar TL açıklandı ve geçen yılın aynı döneminde 2,2 milyon TL net kar açıklamıştı. Net karda %3 bir azalma var. Faaliyet giderleri artmış, finansal giderler ve 9 milyon TL'den fazla ertelenmiş vergi gideri buradaki aslında karı azaltan faktörler olarak karşımıza çıkıyor. Net kar marjı ise geçen senenin aynı dönemine göre %13'ten %11 seviyesine kadar geri çekilme göstermiş. Satış geliri yıllık bazda %13 artış olsa bile buradaki giderlerdeki artış karını erittiğini söyleyebiliriz. Alarko Holding ile ilgili bir haber var. Burada aslında 550 milyon TL azami fon tutarında geri alım programı başlattığını duyurdu. Bu olumlu bir haber olarak yansıyor. Bir taraftan da bugün aslında Alarko'nun temettü ödemesi haberi vardı. Hem temettü haberi var. Bu genelde temettü haberinin etkisi nedeniyle düşüş bazlı görürüz biz.
Düşüş.
Ama 550 milyon TL'lik fon tutarında geri alım programında şu anda borsa tarafından olumlu karşılanıyor diyebiliriz. Bir farklı grafiğimiz daha var aslında, yine playlistimiz, ona geçebiliriz.
Ona da bakalım.
Burada Goldman Sachs'ın raporunu özetledik aslında. Türk bankaları üzerine yeni bir değerleme geliyor. Şunu ifade etmişler. Son 6 ayda bankacılık %53, son 3 ayda %42 değer kazandı ve baktığımızda gelişmekte olan ülkeler ve EMEA bölgesini geride bıraktı. Oradaki performans %5 ile %-1 seviyesine gerçekleşmişti. Burada aslında fiyat kazanç oranları 1,2 ve 0,9 olarak tahmin etmişler sırasıyla 2024 ve 2025 yılları için. Ve burada daha seçici bir politikaya, daha seçici bir endeks değerlendirmesine gittiklerinden bahsetmiştik. Çünkü al ve sat önerileri değişmiş. Şu arka tarafa geçebilirsem açacağım. Evet.
Bu arada İş Bankası da en çok yükselendi.
Evet.
Bunun da sebebini burada tekrardan görmüş olduk.
İş Bankası için ala çevirmişler ve hedef fiyatını 20 TL'ye çıkarmışlar. Akbank için al önerisinde bulunmuşlar ve hedef fiyatı 86 TL'ye çıkarmışlar. Yapı Kredi için de fiyatı 42,5 TL'ye çıkarırken mevduat maliyeti ve güçlü sermayeyi gerekçe göstermişler. Garanti için 111 TL'ye fiyat yükseltip güçlü sermaye karlılığına gerekçe göstermişler. Dolayısıyla aslında burada İş Bankası'nın nötrden ala yükseltildiğini görüyoruz. Akbank'ta fiyat artışının gerçekleştiğini görüyoruz. Yapı Kredi için aslında nötr görüşü koruduklarını görüyoruz. Garanti için de nötr. Vakıf ve Halk Bankası tarafında ise satış temasının hakim olduğunu söyleyebiliriz. Vakıf için 12 aylık hedef fiyat 19 TL olarak karşımıza çıkıyor. Halkbank için ise 15,5 TL için çıkıyor. Baktığımızda daha öncesinde hem Vakıf hem de Halkbank için daha negatif görüş vermişler. Vakıf için 16, Halkbank için 11,9 TL'yi zikretmişler. Şimdi bir miktar burada daha yüksek fiyat veriyorlar ama hala kamu bankaları için satış eğilimi, satış görüşlerini yinelemişler.
Tavsiyesi var.
Evet, çok teşekkürler Sevcan. Bakalım takip edeceğiz şirket haberleri nasıl yansıyacak Borsa İstanbul tarafına diyelim ve bizden şimdilik bu kadar. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.